Aa işte işte öyle öyle öyle. Dayanamadı karşımızda. Ezildi ezildi. Dağ ejderi daha, dağ ejderi de var ama yani bizim takımımız dağ ejderini bizim takımımız ejderhaları pek umursamıyor. Yani evet. Aslında baron canlı baron alabiliriz. Ba- baron yani tabii karşı takım almazsa eğer şimdi evet e- evet karşı takım şu an şu an sesim yüz kırk dört p'den dört K'ya geçmiş durumda. Yani görüyorsunuz yeni kulaklık aldım. E- evet. Yani kim ping diyor. Evet. Ma mavi mi? Mavi mi alayım? Alalım. Hemen alalım. Evet arkadaşlar, şu an ormancımızın mavisini çaldık ve lane'imize doğru. Evet. Karşımızda Shen var. Biliyorsunuz yani üstümüze hoplayıp zıpladığında hiç hoş şeyler olmayacak kendisine. Evet, şöyle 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 bir hasarımızı verelim şöyle. Evet. Evet. A- aynen öyle. Evet. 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 Easy yani arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani böyle oynayacaksınız. Bu, bu karakter ne almış bu? Şundan almış. Biz, biz base'imizi atalım. Çok fazla zorlamaya gerek yok. A, free kill. İşte, işte free kill benden sorulur arkadaşlar. Yani orada bir, bir free kill gördüysem onu alırım. Yani free kill deyince, çünkü biz çok yetenekli bir Shaco oyuncusu olduğumuz için evet, ultimiz geldi. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, yani orman şampiyonuyla kule altından çıkarmıyoruz. Yani nedir arkadaş bu yetenek değil de bu nedir yani, görüyorsunuz. Adeta canavarız şu an. Şu, şuraya şuraya bir totem, şuraya bir totem atalım biz. Evet. Ama sen onu öyle yaparsan şöyle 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 yapalım biz. Aynen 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 kardeşim, aynen aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Sen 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 ne oluyor öyle? Ne oluyor öyle? Yani şimdi bu bu şey şu şey şu şey. Evet evet. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Evet. Yani böyle oynayacaksınız. Bu bu çarı böyle ne yapacağı belli değil. Evet.
Yani şimdi bakın. Bakın şimdi plays'e bakın. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle yapıyoruz şimdi. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Kışkı bak buna kışkırtma derler arkadaşlar. Kışkırıyor şu an. Yani içi içini yiyor şu an. Gelmek için yani şu an elinden ne geliyorsa. Evet. Şimdi base atacak şimdi. Arkadaş görüyorsunuz şu an. Üstümüze zıplayacak şu an. Evet, zıplamadı arkadaşlar. Ama her an zıplayabilir. Evet. Evet yani bu, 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 bu oyunu böyle oynayacaksınız. Bu oyun böyle. Liandry'nin ıstırabını alıyoruz şu an. Çünkü arkadaşlar şu an ıstırabı olmamız, ıstırapları olacağız. Şu an ıstırapları, evet. Aa işte işte öyle öyle öyle. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Top karakterini şu an yani kışkırttı, yani mide geçti adam, dayanamadı karşımızda, ezildi ezildi. Adeta ezdik adam. Evet, topa doğru ilerliyoruz. Yani inanılmaz oynuyoruz. Yani müthişiz, muhteşemiz şu an. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani görüyorsunuz. Bu, bu, bu kadar yani. Biz neden E yerine Q'ya verdik şimdi? E, evet. E'yi fulllemiyoruz arkadaşlar. E'yi tam fullleyecekken bir tane Q'ya veriyoruz. Shaco da böyle. Shaco da böyle arkadaşlar. Evet. Şimdi oraya ışınlan atabiliriz ama gerek yok. Çünkü arkadaşlar evet. Çünkü, çünkü Jhin'in ölmesi lazım ya. Bu oyunu kazanmamız için Jhin'in ölmesi lazım ve şimdi izleyin. Öldü ve oyunu kazanacağız yani. Bu, bu söylediğimi unutmayın. Dakika on iki. Sonunda arkadaşımız gelebildi. Yok yok öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey yok, öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar izleyin. Bir biraz sonra, biraz sonra, hemen sonra üç saniye sonra Shen ölecek arkadaşlar. üç saniye sadece. üç. Bak bakın şimdi bak. Evet, ölmedi arkadaşlar. Yani o, o, o olmadı ama ola, olabilirdi yani öyle. E, evet arkadaşlar şu an evet biz öldük. üç saniye sonra biz öldük arkadaşlar. E, evet evet evet. E, Yasuo da evet şu an Irelia kastı arkadaşlar. Bunun sorumlusu ben değilim. Yani ben ben çarığımı alıp lane'ime gideceğim arkadaşlar. Bunun sorumlusu, bunun sorumluluğunu kesinlikle ben almıyorum. Dağ ejderi, daha, dağ ejderi de var ama yani bizim takımımız dağ ejderin, bizim takımımız ejderhaları pek umursamıyor arkadaşlar anlaşılan.
Çünkü yani evet. Şu an anladım ki gerçekten bizim takım ejderhaları hiç umursamıyor. Böyle oyun olmaz. Böyle, bu oyun böyle oynanmaz arkadaşlar. Şimdi Shen'e bir hani ben Irelia beni öldürdüğünden dolayı Shen anladı ki hani ben de öldürebilirim sanıyor. Ama öldüremez yani. Şu an ona bir cesaret geldi. Ve göreceksiniz şu an o, o cesaretle üzerimize atlayıp zıplayıp hata yapacak. İzleyin. İzleyin şimdi arkadaşlar. Çünkü akıl okuyorum. Shaco oynarken akıl okuyacaksınız. Medium olacaksınız arkadaşlar. Bunları bilin arkadaşlar. Bunları bilmeden. Evet. Şu an yaklaşmıyor, evet. Aman aman. Yok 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 yok, öyle bir şey yok. Git. O, o. Ben gideyim şuraya. Siz e, takılın kendi halinizde, evet.
Ne oldu? Beni bulamadın mı? <laughs> Ara tara tırım tırıs yok değil mi?
Nerede oturuyorsun lan sen? İsmin ne senin?
Aa, beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Ya bu, bu Shen nereye gidiyor arkadaşlar?
Yok lan.
Shen şu an. Şöyle bir S S'imizi atalım. Yani Shen eğer toptan inerse ben top kulesini alırım arkadaşlar. O kuleyi affetmem yani.
Ben sana daha neler edeceğim ama.
Evet. Ya ama ben o kuleye hiçbir şey yapamam. Ben o kuleye hiçbir şey yapamam. Şu an burada durmamın da bir mantığı yok. Evet bak buradayım ben. Aman aman. Aman aman. İşte, işte böyle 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 böyle. Gel gel buraya gel. Gel. Gel kardeşim gel. Gel güzel kardeşim sen gel gel. Güzel kardeşim sen gel. Gel. Bak bu bu yani ben ben aslında bak ben buradayım arkadaşlar. Gel gel kardeşim ben ben buradayım. Gel. Gel beni öldür. Gel. Ha neredeyim ben? Ben aman aman. Evet evet arkadaşlar öldü ama bu biz değiliz. Bu biz değiliz. Bu kopyaydı.
Biz aslında arkadaşlar biz aslında yokuz.
Ben aslında yok.
Şuraya bir totem atsaydık keşke, ışınlanır şu kuleyi de onu tabii o an. Aslında baron canlı baron alabiliriz. Ba- baron yani tabii karşı takım almazsa eğer şimdi evet e, evet karşı takım şu an baron aldı arkadaşlar. Şu an T F yani bu, bu karakterle T F'de hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Bu karakter lane ittirme karakteri. Kule alacaksınız arkadaşlar. Bu karakterle kule alacaksınız. E, evet, evet. Evet arkadaşlar, yine bir takım faciası, yani inanılmaz bir şekilde bu oyunu kaybettik ya, ben daha yani inanılmaz ya. Bu, bu söylediğimi unutmayın.